Bildiğiniz gibi Dacia, çok satan bütçe dostu otomobiller üreten Romanyalı bir marka. Bu markanın modelleri Avrupa'da o kadar ucuz satılıyor ki, bazı modelleri her sene en çok satan otomobil unvanını alıyor. Karşımızda Dacia'nın çok satan modellerinden yeni Sandero Stepway duruyor. Aracın yerden yüksekliği on yedi nokta dört santimetre. Renault ilk kez bu Dacia modelinde eski teknolojisini kullanmadı. Bu araç yeni bir platformda geliştirildi. Hatırlayacaksınız önceki kasada, bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde yollara çıkan Clio ikinin platformunu kullanıyordu. Yeni Sandero ise Clio beş, yeni Captur ve Nissan Juke gibi araçlarla aynı platformu kullanıyor. Yeni Sandero yaklaşık dört metre uzunluğa sahip. Eskiye göre yaklaşık dört santimetre genişledi. Yeni tasarımla birlikte modern görünümlü L E D farlar dikkat çekiyor. Bagaj kapağını açtığımızda bizi üç yüz yirmi sekiz litrelik sınıf standartlarında bir hacim karşılıyor. Eski Sandero'ya göre sekiz litre büyümüş. Her iki tarafta da ikişer adet kanca olduğunu görüyoruz. Alışveriş çantalarını kolaylıkla bu kancalara asabilirsiniz. Bagaj zeminini kaldırdığımızda Dacia modellerinde görmediğimiz kalınlıkta olduğunu görüyoruz. Bagaj havuzunda tam boy stepneyi görüyorsunuz. Bagaj yükleme eşiği biraz yüksek ve burada herhangi plastik bir koruma kullanılmamış. Sadece boyalı saçtan ibaret. Tavan raylarında gördüğümüz vidalar var. Bu vidaları söküp tavan barlarını değişik varyasyonlarda monte edebiliyorsunuz. Arka koltuklara hoş geldiniz. bir doksan iki boya göre oldukça sıkışık görünse de yeni Sandero'nun diz mesafesi sınıf standartlarında. Koltuk kumaşlarının kalitesi iyi. Koltuklar gerçekten rahat ve her yolcu için birer kafalık ve emniyet kemeri mevcut. Tavan baş mesafesi ise bir doksan iki boya göre oldukça yeterli. Arka koltuklarda sadece iki Isofix bağlantısı var. Bu alana yönelik olarak kolçak arkasına yerleştirilmiş on iki voltluk güç bağlantısı bulunuyor. Arka koltukta tabletini şarj etmek isteyecek çocuğunuz varsa büyük kolaylık sağlayacaktır. Buralarda çoğu B sınıfı otomobilde olduğu gibi sert plastik ile karşılaşıyoruz. Ancak eskiye göre plastik kalitesinin arttığını eklemeliyiz. Ön tarafta gayet ferah bir geniş bir alan ile karşılaşıyoruz. Ancak koltuğun sağladığı oturma pozisyonu sanki öne doğru eğimli gibi. Bu yüzden birçok sürücü bu koltuğu yadırgayabilir. Yeni Sandero'nun direksiyonu derinlik ve yükseklik ayarlı.
Sandero'nun anahtarını diğer Renault ve Dacia modellerinden tanıyoruz. Bu anahtar, anahtarsız giriş ve çalıştırmayı destekliyor. Burada dört kollu bir direksiyon bizi karşılıyor. Direksiyon üzerinde solda hız kontrol tuşları bulunuyor, hız sabitleme ve hız sınırlama. Sağ tarafta ise ses kontrolü ve yol bilgisayarı kontrol tuşları bulunuyor. Kokpitte güzel kumaş kaplamalar görülüyor. Bu kaplamalar kapı içlerinde de devam ettirilmiş. Havalandırma nozullarında turuncu detaylar çok şık görünüyor. Vites kolunun gerisinde iki bardak tutucu ve onun hemen arkasında bir kolçak bulunuyor. Kolçak altında çok büyük olmayan bölme var ancak soğutma özelliği bulunmuyor. Yeni Sandero'da bir başka yenilik ise vites. Artık yarı otomatik Easy R şanzıman değil, tıpkı Clio'daki gibi C V T şanzıman var. Vites kolu önünde bir saklama gözünü, hemen üstünde on iki voltluk güç kaynağı ve U S B bağlantısını görüyorsunuz. Otomatik klima kumandalarını Clio beş ve Dacia Duster'dan hatırlıyoruz, gayet şık görünüyorlar. Klima kumandalarının üstünde ise tehlike uyarı ışıkları ve Start Stop, Eco tuşu gibi kumanda tuşları bulunuyor. Biraz daha yukarı baktığımızda bir telefon tutucu ve multimedya ekranını görüyoruz. Multimedya sisteminin Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu var. Bağlantı oldukça basit, sadece telefonunuzu bir kablo ile U S B girişine bağlıyorsunuz. Multimedya sistemi aynı zamanda navigasyon sistemini de içeriyor. Yeni Sandero'da üç farklı motor seçeneği olacak. bir litrelik altmış beş beygirlik ünite, bir litre turbo doksan beygirlik ve yine bir litre turbo L P G'li yüz beygirlik ünite. Şu an test ettiğimiz araç bir nokta sıfır T C E doksan beygirlik motora sahip. Bu motora C V T şanzıman eşlik ediyor. doksan beygirlik güç aslında yeterli, hızlanma lineer. Ancak otomobilin doksan beygirlik gücünü yola yansıtabilmesi oldukça uzun sürüyor. Bu yüzden Sandero Stepway'in eksik kaldığı nokta ivmelenme diyebiliriz. Sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşabilmesi on dört nokta iki saniye sürüyor. Bu durum uzun yol sürüşlerinde biraz sıkıntılı olabilir. Gaza yüklendiğinizde özgüven eksikliğini hissedebiliyorsunuz. Eski nesil Sandero kullanıcıları rüzgar sesinden şikayetçiydi. Fakat Dacia, bu sorunu özellikle motor bölümüne eklediği yalıtım malzemeleriyle biraz olsun çözmüş. Tabii yalıtım konusunda hala gelişim için kat edilecek çok yol var. Geçtiğimiz hafta yeni Sandero Stepway'in fiyatının yaklaşık yüz yetmiş altı bin lira olmasını beklediğimizi açıklamıştık.
Geri görüş kamerası, fren asistanı, multimedya sistemi, otomatik klima, kör nokta uyarı sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma gibi birçok teknolojik yeniliği içeren donanım paketi ile hepimizi şaşırtan yeni Sandero Stepway bu fiyata değer mi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Yepyeni videolarla en kısa zamanda tekrar karşınızda olacağız.